Ayasofya hakkında daha önce duymadığınız on iki sır. Tılsımlı olduğu düşünülen kapılar, kıyamet tarihinin yazılı olduğu söylenen sütun ve Hazreti Meryem'in gözyaşı izleri. Ayasofya'nın izledikçe keşfedecek, keşfettikçe seveceğiniz onlarca sırrı var. Yüzlerce yıllık tarihine onlarca hikaye ve efsane sığdıran güzeller güzeli Ayasofya hakkında az bilinen on iki şeyi sizin için derledim. bir. Kutsal Kase ile birlikte kaybolan papaz. Ayasofya efsaneleri arasında en çok şaşırtanı kutsal kase ile kaybolan papaz bana göre. İstanbul'un fethi sırasında Ayasofya'da vaaz veren papazın kasenin Müslümanların eline geçmemesi için bir kapıdan geçip kaybolduğu söyleniyor. Efsaneye göre papazın kapıdan geçtiğini gören Müslümanlar arkasından koşsa da kapının dümdüz bir duvara dönüştüğünü görüyorlar. Papazla ilgili söylenen bir başka rivayet ise İstanbul Hristiyan dünyası tarafından geri alınırsa kapı açılıp papazın kaldığı yerden vaazına devam edeceği yönünde. iki. Hazreti İsa'nın kutsal emanetleri Ayasofya'da. Ayasofya'nın en etkileyici sırlarından biri de Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği haç ve kullanılan çivilerin gizli bir bölümde bulunması. Anlatılana göre Kudüs'ten getirilen bu emanetler Ayasofya'da gizli bir bölmede saklanıyor. Bu emanetlere Ayasofya'nın ev sahipliği yapmasındaki sır ise Hazreti İsa'nın kırk bin yıl sonra dünyaya ineceği yerin Ayasofya olduğuna inanılması. üç. Hazreti Meryem'in gözyaşlarıyla delinen sütun. Namı diğer ağlayan direğin bir zamanlar Meryem Ana'nın evinde olduğu söyleniyor. Hazreti İsa'nın yakalandığını ve işkence edildiğini duyan Meryem Ana gözyaşlarına boğulmuş ve akıttığı yaşlar bu sütunu eritmiş. Ayasofya yapılırken bu sütun Ayasofya'ya getirilmiş ve kilise bu sütunla kutsanmış. Kutsal olarak görülen sütun hakkında pek çok hikaye bulunuyor. Günümüzde Ayasofya'yı ziyaret edenler Meryem Ana'nın gözyaşıyla oluşan deliği parmaklarıyla çeviriyor ve dilek diliyor. Sütun bu sebeple dilek sütunu olarak da biliniyor. dört. İslam dünyasını sembolize eden levhaların sırrı. Ayasofya'ya İstanbul'un fethi ile birlikte camiye dönüştürülmesinden sonra bir İslam mabedi atmosferi yaratmak için pek çok İslami motifi eklenmiş. Bunların en önemlisi ise elbette Ayasofya'nın kubbesinde yazılan Allah göklerin ve yerin nurudur ayeti. Hazreti Muhammed ile birlikte dört halifenin isimlerinin yazıldığı levhalar ise İslam mabedi yaratılmasında büyük rol oynuyor. Öyle ki bir dönem müzeye çevrilmek istenen Ayasofya'dan levhalar çıkarılmak istense de bu istek gerçekleştirilememiş. Çünkü levhaların kapılardan geçmesine imkan yokmuş. Kapılardan büyük olan levhaların bu kadar büyük olmasının gerçek sebebi ise zaten buymuş.
beş. Kıyametin Tarihi. Ayasofya ile ilgili inanışlardan biri de sütunların birinde kıyametin kopacağı tarihin yazması. Yapının güney girişindeki kapıdan girildiğinde üçüncü sütunun üzerinde Hazreti Hızır tarafından kıyametin ne zaman kopacağına işaret eden bir tarih bulunuyor. Sütunun üzerinde ise tam olarak şöyle yazıyor. on sekizinde Yevmi Pazar, sene bin otuz sekiz. altı. Ayasofya'daki tabutun sırrı. Ayasofya'nın kıble kapılarından ortada yer alanın içerisinde bir tabut bulunuyor. İnanışa göre bu tabut yerinden oynatılırsa Ayasofya'nın yıkılacağı yönünde. Kraliçe Sofya'ya ait olduğu bilinen tabutun üzerindeki kubbede ise dört melek figürü bulunuyor. Azrail, İsrafil, Cebrail ve Mikail meleklerinin figürleriyle tabut arasındaki ilişki incelendiğinde tabutun yerinden oynatılması halinde Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülmeye başlanmış. yedi. Taş kesilen balıkların hikayesi. Ayasofya'ya gittiyseniz İmparator kapısının önünde yer alan balık figürünü görmüşsünüzdür. İçerideki her şey gibi onların da bir hikayesi var. Anlatılanlar Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u kuşattığı sırada Ayasofya'daki papazların balık kızarttığını söylüyor. Tavada kızaran balıklar ise İstanbul'un fethedildiğini anlayınca kızgın yağın içerisinden çıkarak taş kesiliyor. sekiz. Ayasofya'nın kıble yönüne çevrilmesi. Anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmed İstanbul'u fethettikten sonra Cuma namazını Ayasofya'da kılmak istiyor. İmamlığını da yaptığı namaz sırasında iki kez namazı bozuyor. İlk iki tekbirin ardından üçüncü tekbiri aldığında cuma namazını ancak kıldırabiliyor. Cami ahalisi bunun sebebini sorduğunda ise şu cevabı alıyor. İstedim ki namaz sırasında bana ve bütün cemaate Kabe görünsün. Bu niyette birinci ve ikinci tekbirlerde Kabe görünmeyince namazı bozdum. Ancak üçüncü tekbirde gözlerimin önüne geldi, diyor. Akşemsettin ise olayı şöyle açıklıyor. Hazreti Hızır saf tutmak için gelirken terler direğe, yani Meryem Ana'nın ağlayan sütununa parmağını soktu ve Ayasofya'nın yönünü kıbleye doğru çevirdi. Ondan sonra da namaza durdu. Böylece padişah üçüncü kez tekbir getirdikten sonra Kabe'yi tam karşısında gördü. dokuz. Şeytanın hapsedildiği yer Ayasofya. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmed Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi görevini Akşemseddin'e veriyor. Cuma namazına yetiştirilmeye çalışılan Ayasofya'da ne kadar çaba gösterilirse gösterilsin ilerleme olmayınca Akşemsettin bunun sebebi olarak şeytanın işçilere verdiği vesveseler olduğunu anlıyor. Bunun üzerine dua edip Allah'a yakaran Akşemseddin'in duaları kabul oluyor ve Allah şeytanı Ayasofya'daki bir mermere hapsediyor.
on. Kapıların Tılsımı. Bu kadar efsane arasında Ayasofya'ya giden herkesi büyüleyen gösterişli kapıların da bir hikayesi var elbette. Ayasofya'nın birbirinden heybetli üç yüz altmış bir kapısı bulunuyor. Ancak yüz biri diğerlerinden büyük olan kapıların tılsımlı olduğu söyleniyor. Çünkü bu kapılar ne zaman sayılsa ortaya fazladan bir kapı daha çıkıyor. on bir. Deisis mozaiğindeki sır. Mozaikleriyle göz dolduran Ayasofya'ya bin iki yüz altmış dört yılında bir Deisis mozaiği yapılıyor. Bu mozaikte yer alan Hazreti İsa figürünün ise gerçekten İsa olmadığı söyleniyor. Bunun sebebi ise mozaikte yer alan İsa figürünün sağ kaşı üzerinde yer alan yara izi. Yara izi on bir sayısını işaret ediyor ve bu izin aslında Pisagorcu tarikat üyesi Apollon'a ait olduğu biliniyor. Peki mozaikte neden Apollon var derseniz cevabı basit. Zorla Hristiyanlaştırılan paganlar mozaiğe İsa figürü yapıyor görünseler de aslında Apollon'u resmediyorlar. on iki. Pençe Nişanı. Ayasofya'nın güneydoğu tarafındaki kubbelerden birinin desteğinde yerden tam altı metre yükseklikte bir iz bulunuyor. Pençeye ya da büyük bir ele benzetilen iz hakkında çeşitli söylentiler var. Bunlardan biri Fatih Sultan Mehmet'in atının korkması sebebiyle bu sütuna elini dayaması. Atın hareketlerinin ise bu sütunu tahrip ettiği söyleniyor. Hikayeyi cezbedici kılan ise yerin altı metre yüksekliğindeki bir bölgeye atın ulaşması.